Selamların en güzel olan Allah'ın selamını sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak size hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimizle temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekli olan size hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Goşay Gons bölgesi Mohina Aktar köyündeyiz. Merhum Orhan Kaya su kuyusu hayratını açıyoruz. Buradan merhume rahmet, yakınlarına sağlık ve afiyet diliyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz dolup taşsın inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin.
Amin.
İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in.
Amin.
İhdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.